Değil mi?
Yap, yapılmadı ki zaten.
Nasıl yapılmadı?
Hayır, başkaları yaptı, yaptı da sen yapmadın.
Anacığım benim uzmanım yaptı.
Tamam.
Ben yapmam şart mı?
Hayır, bana ne?
Şart mı benim? Bu yaptı ya, benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağrı uzmanı yaptı.
Ben bilmiyorum, kapandığım yerde kimin yaptığını.
Ya kapandı ya o zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı uzmanım yaptı benim.
Ha.
Bir de suçlama ya lütfen. Suçlama lütfen. Yapılmadı diye bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz siz ya?
Niye, niye, kim yaptı ki?
Ne biçim şeysiniz siz ya?
Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya?
Nasıl bana yapılmadı diyor.
Yapılmadı demek farklı, hakaret başka.
Tamam sus sus sus. Terbiyesiz, ter, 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 şey, tabur dedin gönderin bu terbiyesizler ya.
Ya hakaret başka ya. Hakaret bambaşka ya.
Nereden geldi terbiyesizler size?
Hakaret bambaşka.
Yeter ya, iki gündür anamızı siktiniz ya.
Ya tamam da ne, ne yani ne demek ya?
Ya iki gündür anamızı siktiniz ya. Yeter ya.
Kıçından demek ne demek doktor bey?
Ne gözünden bakmayınca kıçından bakıp öyle dersin.
Böyle affedersiniz böyle konuşulmaz ya.
Konuşurum ben.
Hayır.
Gidin defolun.
Konuşulmaz.
Defolun. Defolun.
Konuşulmaz, sinirlerinize hakim olun. Böyle konuşulmaz.
Sinirlerim siz, siz ne biçim insan? Değil mi?
Yap, yapılmadı ki zaten.
Nasıl yapılmadı?
Hayır, başkaları yaptı, yaptı da sen yapmadın.
Anacığım benim uzmanım yaptı.
Tamam.
Ben yapmam şart mı?
Hayır, bana ne?
Şart mı benim? Bu yaptı ya, benim uzmanım yaptı. Adam uzman uzman. Ağrı uzmanı yaptı.
Ben bilmiyorum, kapandığım yerde kimin yaptığını.
Ya kapandı ya o zaman kıçından görmediğine göre bu şahıs yapanı uzmanım yaptı benim.
Ha.
Bir de suçlama ya lütfen. Suçlama lütfen. Yapılmadı diye bilmem kim yaptı diye. Ne biçim şeysiniz siz ya?
Niye, niye, kim yaptı ki?
Ne biçim şeysiniz siz ya?
Siz nasıl konuşuyorsunuz ya? Siz kıçından değil nasıl konuşabilirsiniz bir hastayla ya?
Nasıl bana yapılmadı diyor.
Yapılmadı demek farklı, hakaret başka.
Tamam sus sus sus. Terbiyesiz, ter, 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 şey, tabur dedin gönderin bu terbiyesizler ya.
Ya hakaret başka ya. Hakaret bambaşka ya.
Nereden geldi terbiyesizler size?
Hakaret bambaşka.
Yeter ya, iki gündür anamızı siktiniz ya.
Ya tamam da ne, ne yani ne demek ya?
Ya iki gündür anamızı siktiniz ya. Yeter ya.
Kıçından demek ne demek doktor bey?
Ne gözünden bakmayınca kıçından bakıp öyle dersin.
Böyle affedersiniz böyle konuşulmaz ya.
Konuşurum ben.
Hayır.
Gidin defolun.
Konuşulmaz.
Defolun. Defolun.
Konuşulmaz, sinirlerinize hakim olun. Böyle konuşulmaz.
Sinirlerim siz, siz ne biçim insan?